Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Şevket de video çekiyor şu an. Ben de video çekiyorum. Şevket'e hayırlı olsun derseniz çok mutlu olurum. Şevket'in kanalının adı neydi? Macera kanalı 2.
2.
Evet, adı bu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir YouTuber olacağına inanıyorum.
Kel doğdum lan ben. Kelim.
<laughs> Neredesin şu an?
Sıfırladım karakteri. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olursanız çok teşekkür ederim. Çok memnun. Ya çok şey olurum.
Memnun.
Mutlu olurum.
Arkadaşlar bu arada benim takipçilerim, bir de Şevket'in takipçileri. İkimizin kanalına da abone olabilirsiniz. Şevket zaten benim kanalımın adını söyler size sonraki videolarında. Şevko gel.
Sen neredesin lan Rüzgar? Rüzgar neredesin he? Gel.
Gel.
Kelim lan ben.
Gel ikiliye girek buna gel.
Tamam gir.
Arkadaşlar Şevket'inki macera kanalı olduğu için bizim bir tane mezarlık videomuz var. Yarın Şevket onu paylaşır. Gerçekten çok güzel geçti.
Arkadaşlar bir spoiler verelim.
Söyleme söyleme söyleme. Şevko söyleme, izlesinler de görsünler.
Artık söyledim oğlum, duydular benim kanalımdakiler.
Ne dedin ki? Ben duymadım.
Bir tane adam bizi kovaladı dedim.
Hı.
Lan eğilme tuşu yok.
Gelir birazdan.
Arkadaşlar benim tabletim de var. Genellikle tabletimden oynuyorduk.
Evet. Ama Şevket kanalı açtığı için artık telefondan oynayacak. Ben zaten telefondan oynuyorum.
Lan canavar gelse ben öldüm.
Niye?
Dolaba girme tuşu yok.
Allah. Arkadaşlar ölürsek video biter, öyle düşünün değil mi Şevko?
Evet de ben öleceğim.
Şevko ölürsen videoyu bitireceğim mi?
Ben bir reset mi çeksem?
Oğlum reset çekersen gidersin.
Nasıl yani?
Benim yanımda olmazsın. Boş ver oğlum, dayandığın yere kadar artık böyle.
Arkadaşlar bu arada tekrar söyleyeyim, like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Rüzgar'a da abone olursanız ona da çok mutlu olurum. Rüzgar sen bak.
Yeter.
Aa, oyundan attı.
Ben devam mı edeyim, seni mi bekleyeyim?
Bekle ben geleyim.
Reset atıyorum o zaman ben.
Tamam.
Aa, reset atma yok. Ben mecburen devam edeceğim. Sen de tek devam et Şevket, mecbur.
Tamam.
Ölürsen şöyle videoyu kapatak, sıkıntı yok.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Doors oynayacağız. Arkadaşlar bu ilk videomuz olduğu için
Pıs dedi.
oyun oynamak istedik. Yanımda Rüzgar da var.
Arkadaşlar bu arada Şevket'i daha demin videodan attığı için Şevket videoya devam edemedi. Ben devam edebildim sadece Şevket öldüğü için.
Ben ölmedim. Beni oyundan attı. Böyle de oldu.
Seni de oyundan atmasaydı oynardın zaten oğlum. Ben giderim bayağı.
Arkadaşlar o zaman bize tek gidelim. Ona yapacak, ona bakalım. Şöyle. O ne lan?
Apst geldi.
Oğlum yine beni oyundan attı.
Ay korktum lan. Yanlış kapıyı seçtim.
Beni yine oyundan attı oğlum.
Ben niye hep yanlış kapıyı seçtim? Lan! He.
Rüzgar. Sen çık. Oyundan çık direkt.
Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ben bunu paylaşırım. Öldüm zaten kapılarda. Hadi bay bay.